Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çarpım tablosunu, çarpım tablosu diyemedim. Çarpım tablosu yapacağız. Böyle göstereyim size. Sizlerle birlikte yapacağım. Eğer, eğer arkadaşlar bunlar yetmezse, benim canım yine isterse buraya ekleyeceğiz arkadaşlar. O zaman başlayalım bir dakika. Bu arada ben salonda çalışıyorum. Nedense. Bir dakika. Ben son karanlık biliyorum ama ayağımı düzeltmeye çalışıyorum. Çünkü salonda çalışıyorum. Buna dolayı öyle. O zaman arkadaşlar biz videomuza başlayalım. Burada bunların ikisi gözüküyordur. Heh. Tam göstereyim de arkadaşlar. Görüyorsunuz sayıları. Ben böyle tam son tam göstereceğim. Başlayalım. Diyor ki aşağıdaki çarpma işlemlerini yapalım. Ben bu arada göremiyorum ya. Şimdi burada ilk önce arkadaşlar sekiz ile sekize çarpacağız. Sonra bunu bulduktan sonra zaten kesinlikle elde kalacak. Elde yazacağız. Sonra buraya çarpacağız. Sonra sekiz ile ikiyi çarpacağız. Sonra elde varsa eldeyi onun üstüne koyacağız. Sonra buraya yapacağız. Cevap bile. Şimdi diyor ki sekiz kere sekiz arkadaşlar. Saydığımızda altmış dört. altmış dördün dördü. Bu arada göremedim. Tekrar diyorum. Şuraya bak. altmış dördün dördü elde var. Arkadaşlar altı. Arkadaşlar sekiz kere iki on altı. Arkadaşlar on altıya altı eklediğimizde sayalım o zaman. on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi üç arkadaşlar. Cevap iki yüz yirmi dört. Ve burada diyor ki elli dört ile dokuz çarpalım diye. dokuz ile dördü çarptığımızda arkadaşlar otuz altı oluyor. Bunu bilmeyen herhalde yoktur. otuz altının altısı elde var üç. dokuz kere arkadaşlar beş, kırk beş. Oraya e, üç eklediğimizde kırk sekiz olur. Şimdi bak yetmiş sekiz ile dokuzu çarpacağız. Arkadaşlar dokuz kere sekiz yetmiş iki tabii ki. Aa, yetmiş sekiz var burada.
yetmiş iki değil mi? Hı hı. ikiyi yazamadım bir türlü. ikinin ikisi elde var. yedi. Elim gitti arkadaşlar bunu. Bu arada arkadaşlar burada çarpım tablosu var. En son buradan da doğru mu diye yanlış mı diye. Buradan bakmıyorum. Bunu kaldırdım hatta. Ee, şimdi dokuz kere yediyi söyleyeceğiz arkadaşlar. dokuz kere yedi altmış üç. altmış üçe arkadaşlar şimdi yedi ekleyeceğiz. altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş. Yine yedi yüz iki. Şimdi arkadaşlar sekiz kere sıfır arkadaşlar tabii de sıfır olur. E arkadaşlar yani bunu da bilmeyen ne bileyim ya. sekiz kere sekiz altmış dört, hatta ilkinde vardı sekiz kere sekiz altmış dört diye. altmış dört. Yapalım. Biraz küçültüyorum. Niye derseniz arkadaşlar ben böyle matematik defterlerimde ee, böyle. Hı. Şimdi beş kere sekiz ya da sekiz kere arkadaşlar beş bu kadar isterseniz sayalım. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş. Ne? kırkın sıfırı var zaten. Aa, şey bitti. Gördüm. beş kere sekiz, yirmi, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört. Evet, nerede? Um, şimdi arkadaşlar yedi kere altıyı söylüyor bize. yedi kere altı arkadaşlar. Ay, ay bir dakika, düzeltiyorum burayı. Arkadaşlar yedi kere altı ne söyleyeceğim? Böyle böyle. yedi kere altı arkadaşlar. Şöyle yapacağım. Biz şu an farklı yerde gözüküyorum. Bunun için böyle.
Arkadaşlar yedi kere altı kırk iki demiştik değil mi? Evet. kırk ikinin ikisi elde var. dört. sekiz kere altı arkadaşlar. Ya da sekiz kere altı ya da altı kere sekiz elli eder. elli bir, elli iki, elli üç, elli dört arkadaşlar. Elde vardı bir de. Bunu unutmayalım. İsterseniz tersten başlayalım. Merak etmeyin arkadaşlar. Ben dördüncü sınıfım. Dördüncü sınıfta yani bilmiyorsunuz demem artık. Eğer bazı kişileriniz böyle tıklıyorsa buradan size böyle hangi bunlarda tıklıyorsanız böyle arkadaşlar buradan bakabilirsiniz hangisi çıkarsa. Şimdi bizimki yarın sorusu var, onu anlatıyorum. kırk dokuz ile dört yapalım arkadaşlar. dokuz kere dört arkadaşlar otuz altı biliyorsunuz. otuz altının altısı elde var üç. dört kere dört arkadaşlar bu çok kolay zaten. on altı, on altıya on yedi, şöyle on yedi, on sekiz, on dokuz. Çünkü elde vardı. Arkadaşlar görmenize gerek yok zaten en son böyle tamamen göstereceğim. Hatta göstereyim şimdilik. Şimdi ay arkadaşlar gösterdim. Şimdi yetmiş üç ile sekiz. Şimdi arkadaşlar sekiz kere üç yirmi dört. yirmi dört böyle yazıyorum burada yirmi dört diye. Elde var iki. sekiz kere yedi arkadaşlar elli altı, elli yedi, elli sekiz. Elde vardı bir de iki arkadaşlar. Unutmayalım. Geldik seksen altı ile yediyi çarpı. Arkadaşlar altı kere yedi kırk ya da yedi kere altı kırk iki doğru biliyorsunuzdur. Umarım. Evet, bir de dört. yedi kere sekiz arkadaşlar. Ne diyor? elli altı doğru. elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz ve altmış. Çünkü elde biz vardı. Onu çekelim. Şimdi beş kere arkadaşlar sekiz kırk eder biliyorsunuz. kırkın sıfır. sekiz kere dört arkadaşlar otuz iki eder. otuz üç, otuz dört, otuz beş ve otuz altı.
Çünkü ellerimiz var yine. dört. dört, ay dokuz kere dört arkadaşlar otuz altı eder. otuz altının altısı elde var. üç. dört kere sekiz yine otuz iki eder. otuz üç, otuz dört, otuz beş arkadaşlar. Çünkü yine eldemiz vardı. Şimdi arkadaşlar altı kere beş ya da beş kere altı otuz eder. otuzun sıfırı elde var. Siz yine de şey yapın arkadaşlar. Yukarıdan başlayın aşağı. altı kere arkadaşlar yedi ya da yedi kere altı arkadaşlar. kırk iki, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş. Elde vardı. Yanlış yaptıysam arkadaşlar siz kendiniz düzeltirsiniz. Ve bitti arkadaşlar. Şimdi size göstereyim böyle komple. İlk baştan başlayalım. Arkadaşlar. Çarpım tablosuna bir dakika. İyice yetişmeyecek bir dakika. Çarpım tablosu. Bunu ben bir de yaptım arkadaşlar. Böyle. Resim diye küçük yazdım. Şimdi bakacağız yanlış mı diye. Şimdi ilkine birkaç tane yaptım. Zaten benim bu sekiz yalan hepsi doğru. Alttaki kesinlikle doğru arkadaşlar. Şimdi sekiz kere sekize bakalım. Arkadaşlar sekiz kere sekiz altmış dört. Biz ne yazmışız? Arkadaşlar altmış dördün dördü de var. sekiz kere ikiye bakalım. sekiz kere iki arkadaşlar. Böyle göstereyim. on altı. Biz oraya on altı on altı yazdık. on altının ay altmış dördün altısı var. Bir de elde altı vardı. yirmi iki oluyor arkadaşlar. Buna da bakalım arkadaşlar. Zaten hepsi doğrudur. Böyle göstereyim. Görüyor musunuz bilmiyorum ama size böyle gösteriyorum. Bir tane de bakalım. Buna da bakalım. Bitti arkadaşlar. Bir de uzamasın. dokuz kere dörde bakıyoruz. Nerede? Heh. dokuz kere dört otuz altı. Zaten biz otuz altı yapmıştık. otuz altının altısı elde var. altı. dokuz kere beş diyor. Böyle göstereyim arkadaşlar. kırk beş. Bizim bir de üç vardı elde. kırk sekiz oldu. Bir tane daha bakalım mı sizin için? Tamam, bir tane daha bakalım. Şimdi diyor ki dokuz kere sekiz.
dokuz sekiz yetmiş iki arkadaşlar. Bir yazdık. yetmiş ikinin ikisi elde var. Yerim doğru. Şimdi diyor ki dokuz kere yedi. Bu arada arkadaşlar zaten şeyin özelliği bu arkadaşlar. Bu önce arkadaşlar dokuz kere sekize çarpacağız. Önce bunu da yazacaksınız. Eğeriniz varsa eğriyi koyacaksınız. Nokta yeri karşıda yaz, yazmayacaksınız. Çünkü eldeniz var. Ellerinizi ekleyeceksiniz. Cevap ne çıkarsa o. dokuz kere yedi arkadaşlar. altmış üçtü. altmış üç. Bizim yedi var. Ay. Bak. Bizim evlerimiz vardı yedi. Tamam arkadaşlar. Ben şimdi size böyle kopya göstereyim böyle havadan. Böyle arkadaşlar. Yani toplamı çarp arkadaşlar. Eğer toplamalı çarpmak istiyorsanız like atın yeter, yeter zaten arkadaşlar. Ben anlarım. Benim ben küçük olduğum için küçük küçük yaşta kanalımı açtığım için arkadaşlar, büyük olmadığım için e, yorumlar kapalı arkadaşlar. O artık büyüğüne kadar. E, ondan dolayı öyle arkadaşlar, yorum yazamıyorsunuz kesinlikle. Like atsanız zaten anlarım bu videoya. Like gelsin yeter arkadaşlar. Like ya da yirmi like. Böyle arkadaşlar. Yüzümü gösteremem neden. Çünkü elim gitti. Artık yani. Böyle göstereyim. Böyle yukarıdan da göstereyim. Evet arkadaşlar, bence burada videoyu kapatalım. Videoyu sonra kapatıyorum gibi. <laughs> Neyse arkadaşlar, burada videoyu kapatıyoruz. Beğenmişsiniz, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Sizi seviyorum. Like ve beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.